Merhaba arkadaşlar, Umut Matematik Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan e, abone olup like ve yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Burada diyor ki soruda ayırt uzunlukları A, B, C olan dikdörtgen prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'dir. Yani taban alanı çarpı yüksekliktir diyor. Ee, burada da ne diyor? <clears throat> Alper Bey bu kutuları yanına koyacakmış diyor. Bu makarna kutuları aynı anda rafa bir soldan bir sağdan sırayla yerleştiriliyor. Sol taraftan yüksekliği altı santimetre olan kutu, sağ taraftan yüksekliği dokuz santimetre olan kutu yerleştirilmeye başlanıyor. Şekilde göründükleri gibi eşit sayıda yerleştirilen iki kutudan da son kutular yerleştirildiğinde kutular arasında boşluk kalmadığına göre rafın genişliği aşağıdakilerden hangisi olabilir arkadaşlar? Bunu demeye çalışıyor. Şimdi burada bu bir ekok sorusu arkadaşlar. Şimdi yani kimin katları olacak? Aslında yetmişin katları olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki hacimden ee, hacim nedir? Taban çarpı yükseklik. Normalde sen şuraya e, A dersen arkadaşım, mesela buraya da B dersek, buradaki hacim nedir? A çarpı on çarpı altı sana neyi verecek? bin sekiz yüzü verecek. Dolayısıyla ben bin sekiz yüzü altı çarpı ona bölersem neyi bulmuş olurum? Buradaki A'yı bulmuş olurum. Bu işlemi yaparsan arkadaşlar bin sekiz yüzü altı çarpı ona bölersen kaç bulursun? otuz bulursun A'yı. Buradaki A otuz çıkacak. Sonra buradan da e, beş bin dört yüzü on beş çarpı dokuza böleceksin. Oradan da B'yi bulursun. Çünkü hacmi eşitleniyor bu. Oradan da B'yi kırk santimetre bulursun arkadaşım. Ondan sonra otuzda kırkın ekoku. otuzda kırkın ekokunu bulduğun zaman arkadaşım, ya da şöyle düşüneceksin. Ee, bu ikisinin katı. Şimdi otuzda kırkın ekokunu bulursak ne buluruz arkadaşlar? Ee, otuzda kırkı mesela sadeleştirirsen kaç olur? üç bölü, mesela şöyle yaparsan. Ne olur? Mesela şuradaki sıfırları on ile sadeleştirdim. üç ve dört kaldı. üç kere dört on iki çarpı on yüz. on iki çarpı on yüz yirmi. yüz yirminin katı olur mesela bu. yüz yirminin katı olabilir ya da şu şekilde olabilir. yetmişin katlarını alacaksın burada. Bakın otuz var. Burada da kırk var. Bunlar yan yana yerleşeceği zaman yetmişin katlarını alacaksın. yetmiş. Sonra kim gelir? yüz kırk. Bu şekilde devam edersen arkadaşım üç buçuk e, metreye kadar ulaşacağını göreceksin. O da yani bu sorunun doğru cevabı üç yüz elli santimetrelik şey olacak arkadaşım. Evet. Bunu bu şekilde yapacağız. Şimdi geçelim diğer sorumuza.
Yani ancak o olabilir. Şimdi yedinci soruya geçelim. yedinci soruda da arkadaşlar ne diyor burada? Aşağıda özel tasarlanmış cetvelde uzunluklar üslü ifadeler şeklinde yazılmıştır. Tasarlanan cetvel santimetre cinsinden hazırlanmıştır. Bu cetvel yardımıyla aşağıdaki kalemin uzunluğu ölçülmek isteniyor. Kalemin bir ucu bir ve iki arasında ikiye daha yakın bir değer, diğer ucu sekiz ile dokuz arasında sekize daha yakın bir değer olacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre bu kalemden on tanesinin ucuca eklenmesiyle elde edilecek uzunluk aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi şu bahsettiği buradaki ayrıntı arkadaşlar birden bir ve iki arasında ikiye daha yakın bir yere, diğer ucu ise sekiz ile dokuz arasında sekize daha yakın dediği yer hesapladığınız zaman şuradan yukarıdan arkadaşlar altı santimetrelik bir civarda denk geliyor. altı santimetrelik bir civarda denk geliyor. Bundan on tane olduğuna göre ne yapacaksın? altı ile onu çarpacaksın. altı ile onu çarptığımız zaman altmış santimetre civarı edecek. Kaç santimetre? altmış santimetre civarı edecek. altmış santimetre civarı kim? Bakın bu kırk dokuz. Bu yüz yirmi beş. Bu seksen bir. Bu da kaç? altmış dört. En yakın hangisi arkadaşlar? Burada en yakın Bursa'nın olduğunu göreceksin. Bu soru bu şekilde çözülür. dört çarpı dört çarpı dört. O da Bursa. altmış santimetreye en yakın olan arkadaşlar. Şunu da sileyim. Evet. sekizinci soruya gelelim arkadaşlar. sekizinci soruda ne diyor? Aşağıda birbirinden farklı dört kişinin adım atarken ayaklarının birbirine en yakın iki noktası arasındaki uzaklıklar verilmiştir diyor. Her bir kişi için ölçülen uzunlukların birler basamağına yuvarlanmış halleri bulunuyor. Tamam. Buna göre hangi adım uzunluğu için bulunan sayı bir tam sayının pozitif kuvveti olabilir diyor arkadaşlar. Soru da aslında basit bir soru. Şöyle basit bir soru. Şimdi yirmi yedi virgül kırk yediyi arkadaşım yuvarlarsan burası kaça denk gelir? yirmi yediye denk gelir. yirmi beş virgül altmış beşi yuvarlarsan kaça denk gelir arkadaşlar? Şöyle yazalım. Altına yazalım. yirmi altıya denk gelir. yirmi dört virgül kırk dokuz kaça denk gelir? yirmi dört virgül kırk dokuz arkadaşlar yirmi dörde denk gelir.
Ondan sonra on altı virgül doksan dört, o da on yediyi dengeler yuvarlarsan on yedi olur. Şimdi hangisi bir tam sayının pozitif kuvveti şeklinde yazılır? yirmi dört değil, yirmi altı değil, yirmi yedi değil ama yirmi yedi yazılır arkadaşlar. yirmi yedi nasıl yazarsın? üçün küpü şeklinde. O yüzden hangisini kabul edeceğim? yirmi yedi virgül kırk yedi, yani D şıkkını. Evet, sıradaki soruya gelelim arkadaşlar. dokuzuncu soru. Şunu da sildik şöyle. Hı. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Ne diyor burada dokuzuncu soruda? Evet, burada size şeyin tanımını vermiş. Yukarıdaki üslü sayılarla ilgili işte e, çarpılırsa üstlerin toplanacağı, bölünürse üstlerin birbirinden çıkarılacağı, üstün üstü alınırken üstlerin çarpılacağı, üst aynı iken tabanların çarpılacağı aynı üst üzerinde. Diyor ki aşağıda yüz kırk dört tane arkadaşlar eş kareden oluşmuş bir kareli zemin verilmiştir. Tamam. Şekildeki zeminin merkezi ilk çizilecek karenin merkezi olacak şekilde iç içe kareler çizilecektir. Çizilen bu karelerin kenarları zeminin çizgilerinden geçecektir. Tamam. Çizilecek karelerin alanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında en büyük iki karenin alanının çarpımı en küçük iki karenin alanının çarpımının kaç katıdır? Ha, en büyük iki karenin alanının çarpımı en küçük karenin iki alanının çarpımının kaç katıdır diyor. Ee, şimdi biz şöyle hesaplama yaparsan arkadaşım, şöyle yapalım, biraz küçültelim. Şimdi burada en büyük iki kare şu, şu en dışarıdaki şunları hesaplıyorsun. Ve nerede? Şuradaki bir önceki. Biraz parmağımla çizdiğimden dolayı tabi biraz biçimsiz oluyor. Şöyle. Bir de en içeridekileri diyor arkadaşlar. En içeridekiler de nerede? En küçükler. Merkez şu alırsan şurada. Şöyle. Bir de şunu şöyle biraz götüreceksin şöyle. Evet. Şimdi iki tane kırmızının alanından diyor. Ee, evet. Alanların en büyük iki karenin alanının çarpımı. Kırmızı iki tane büyük kırmızı şeklindeki karelerin alanları çarpımı iki tane küçük yeşil şeklindeki alanların karenin alanının çarpımının kaç katıdır diyor. Şimdi bunları hesapladığınız zaman arkadaşlar bunların her birine bir değer verirsen her iki çizgi arasına şöyle bir hesap ortaya çıkar. Şimdi en büyük iki kare en büyük arkadaşlar on ikinin karesi olur. on iki tane var. Bir içeridekinin nedir? onun karesidir. Bunları çarpı çarp diyor. Evet, iki karenin alanlarının çarpımı en küçük iki karenin alanı çarpımı. Yani bölü en küçüklerini de yeşille yazalım. En küçükleri arkadaşlar ikinin karesi çarpı dördün karesi yapar. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu hesaplayacağız. Bunu hesapladığınız zaman bakın üstlerin hepsi aynı ya burada. O yüzden bu soruyu maviyle yazarsak şu şekilde arkadaşlar. Maviyle yazarsak şu şey nasıl? on iki çarpı on bölü iki çarpı dört parantezinin karesi olarak alabilirsin. Bu da en son arkadaşlar on ikiyi ikiye bölersen üç yapar. Çarpı çarpı diyelim şöyle. Ee, evet. üç yapar. on bölü dört de e, ikiye bölersen beş. ikiye bölersen iki yapar. beş kere üçten on iki ikiye böldü. Pardon, on ikiyi dörde bölersen burada. on ikiyi dörde bölersen on ikiyi dörde bölersen arkadaşım üç bulurum. Şuradakini üç bulurum. Onu da ikiye bölersem beş bulurum. üç çarpı beşin parantez karesi. O da on beşin karesi yapar arkadaşlar. Bu işlemin doğru cevabı on beşin karesidir. Yani D şıkkı arkadaşlar, şunu şöyle yapacak olursak buradaki D şıkkı bunun doğru cevabıdır arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar. Bu kadar. dört soru yeter arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.